Bismillahirrahmanirrahim.
Beyim.
Sağ olasın Bala.
Etraftan toplayabildiklerimizle bu kadar yapabildik. Azdır aşımız ama helalinden.
Ee, aşımız azdır ama bereketlidir. Bunca cihan sofrasında işte şu muhabbet bile yoktur.
Osman'ım, sen yemeyecek misin?
Aç değilim bana. Aç değilim. Evvela evlatlar, yiğitler yesin.
Yok. Öyle olmaz baba. Gücünü toplaman gerek. Daha yolumuz uzundur.
He ya. Hem bak sofrayı çadıra da kurdurmadın. Hava soğuktur. Hele biraz yiyesin he.
Valla ahalim bu haldeyken, dışarıdayken ben kalkıp öyle çadırda oturamam. Yok. Hem öylesi onlarla birlikte olmak daha iyi.
Ey.
İlimiz gitti. Ama töremiz her daim var olacak. Saraylarda, hanlarda bulamadıklarımızı bizler her daim dağlarda, ormanlarda bulduk. Hiç merak etmeyin. Diriliş ateşini harlayacak gücümüz evvelallah var.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Elhamdülillah beyim. Ama beyim, bu İlbay'ın ettiği hainlik, kayıdan, bizden böyle bir hain nasıl çıkar aklım almaz.
Eğer ki gerçek kayıyı görmek isterseniz Ayşe'ye bakasınız. Bu emmim Sungur Tekin'in hançeri. Burada bir evladın cesaretini ve bir milletin kurtuluşunun nişanesini görüyorsunuz.
Benim kurtulmam için bu hançeri Ayşe verdi.
Ayşe'miz yüreğiyle obamızın öz evladı olduğunu göstermiş.
Öyle ya. Hem de ne gösterdi.
Ayşe Gazi'ye de destek oluyordur. Yalnız bırakmaz onu değil mi?
Bırakmaz hatunum, bırakmaz. Sen tasa etme, biz Gazi'yi alacağız. Gazi iyidir, iyi olacak. Alacağız. Hem ben biz Gazi'yi alacağız.
Alacağız. Gazi'yi de alacağız. Devletimizi de geri alacağız. Hiç merak etmeyin. Haydi bakalım evvelinde yemeklerimizi yiyelim. Gücümüzü, kudretimizi tekrar toplamamız gerek. Haydi. Haydi afiyet olsun.